Tabii biz e, tesiste kendi aracımız var. Kendi kar küreme aracımızla beraber e, tesisimizin önü yedi yirmi dört açık e, hizmet vermeye devam ediyoruz. Şükürler olsun. E, yol sanırım e, sabah saat beş saatlerinde falan e, açıldı. E, akşam saat sekiz buçuk dokuzda yol kapanmıştı. Yoğun kar yağışıyla. E, şimdi hava güzel, e, yol da açıldı. Teşekkür ederim. Buyurun. Artık katlanacağız yani. <laughs> Esnaf olarak e, elimize geleni yapmaya çalışacağız. E, hizmet vermeye çalışacağız. E, sahamızı açık tutmaya çalışacağız. E, çayımızı, kahvemizi müşterimize ikram etmeye çalışacağız. E, müşterilerimizi bekliyoruz. Biz kendi aracımız var. Kendi aracımızla yedi yirmi dört sahamızı açık tutmaya çalışıyoruz.
Yol kapandığı zaman tabii müşteri potansiyelimiz düşüyor. Ama yol açıldığı zaman tekrar eski potansiyelimizi yakalıyoruz.
Şu anda iyi herhalde, değil mi yol?
E, çok şükür hamdolsun. E, sabah kahvaltımız falan e, yoğun oluyor. Zaten öğleden sonra e, mangal işimize dönüş yapıyoruz. Mangal e, tercih mangal oluyor. E, çalışmalara devam ediyoruz.
Değerlendiriyorsunuz.
E, karayolları ekipleri yedi yirmi dört e, aralıksız çalışıyor. E, hem kar küremeyi, kar kürüyor ve aynı araç aynı zamanda e, arkasında e, fışkırtıyla beraber e, tuzlama yapıyor. Yani e, çok büyük bir hizmet vermeye çalışıyorlar. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Sen de bizi iyice şey belledin değil mi?
Ben sana soracağım şimdi, bekle. Tesis sizin mi? Kapalı.
Evet, çoğu tesis kapalı Bolu Dağı'nda şu anda. Çünkü e, araçlar yetişemiyor, yollar açılmadığı için. Bizim de hani kendi imkanlarımızı açamayacağımız kadar bir kar var şu an.
Şu an tesislerin yüzde kaçı kapalı, bir bilginiz var mı?
Yüzde sekseni kapalı şu an. Yukarıdaki bütün tesisler kapalı. Çoğu tesisimiz kapalı. Yan tarafımız, yukarıdakiler falan hepsi kapalı şu an.
Ya şu an yollar bile daha yeni yeni açılıyor. Çünkü bayağı bir yoğun kar yağışı oldu dün akşam. O yüzden şu anda daha buraları açmaya gelemediler.
Müşteri bulabiliyor musunuz?
Yok, hayır maalesef, çünkü <laughs> girebilecek bir sahamız yok şu anda.
Bir buçuk metre var.
Bir buçuk metre falan var büyük ihtimal. Şu an yani biz buraları, bu açılmış haliydi çünkü dün yağan kar bu.
Bu açılmış hali.
Bir öncekini açtırmıştık. Eski yağan karlar şuralar işte bir buçuk metre falan var.